Türkiye ne zaman şehitlerimizin haberleriyle sarsılsa, terörde gazi olmuş Mehmetçiklerin isimlerini duysa, geride kalanlar akla gelir hep. Şehit cenazelerinde oğlunu, eşini ya da babasını kaybetmiş şehit yakınlarının haklı feryatları tüm Türkiye'nin içini dağlar. İşte tam da herkesin bir şeyler yapmak için seferber olduğu sırada yirmi beş yıldır bir vakıf devreye giriyor. O vakfın adı Mehmetçik Vakfı. Burası Ankara'nın Balgat semtinde yer alan Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nın dört katlı genel müdürlük binası. iki Aralık bin dokuz yüz doksan altı tarihinde taşınılan bu bina, vakfın satın alarak sahip olduğu tek varlık olma özelliğini de taşıyor. Bu nokta önemli çünkü vakıf kurulduğundan beri, yani yirmi beş yıldır bağışlarla ayakta duruyor. İsim babalığını dönemin Genelkurmay Personel Daire Başkanı Korgeneral Fuat Avcı'nın yaptığı Mehmetçik Vakfı'nın kuruluş öyküsü şöyleydi.
Mehmetçik Vakfı on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarihinde, bundan yirmi beş yıl önce zamanın Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanlarımız ve Jandarma Genel Komutanımızın kendi aralarında bağışladıkları biner toplam beş bin Türk lirasıyla kurulmuştur. Bu tarihten önce yine Mehmetçiklerimizden şehit olanlar, gazi olanlar, herhangi bir nedenle hayatını kaybedenler, engelli duruma düşen Mehmetçiklerimiz vardı. Ama o zaman böyle bir vakıf olmadığı için bu evlatlarımızın bu e, şehadetleri, hayatını kaybeden evlatların cenazeleri, gazilerimiz ve engellilerimize ancak birliklerimiz kendi imkanlarıyla bir takım desteklerde bulunmak suretiyle bu e, yaralara merhem oluyorlar idi. Ama bunlar tabii bir şekliyle e, bölgesel kalan e, önlemlerdi. E, tarih on yedi Mayıs seksen iki olduğunda e, komutanlarımız tabii ki buna da bir çözüm olmasını düşündüler ve bu vakfı kurdular.
Mehmetçik Vakfı binasının giriş katında bir kabul salonu göze çarpıyor. Vakfa gelen ziyaretçiler ilk burada ağırlanıyor. Bağış yapmak isteyenler, özellikle yaşlılar, üst katlara çıkmak için yorulmasın diye bu katta bağışları kabul ediliyor. Hatta tekerlekli sandalyedeki gazilerin de vakfı ziyaret ederken zorlanmamaları da merdivenin yanında yapılan bir düzlükle sağlanıyor.
Beni sanat hayatım boyunca aldığım ödüller mutlu etti. O bizi sınır boylarında bekleyen, o hayatını hiçe sayan vatan uğruna, bizler uğruna Canını veren Mehmetçiklerin ve de Mehmetçik analarının anısına lütfedilip bana gönderilen teveccüh dolu bir ödüldür. Bilhassa üzerinde ehemmiyetle duruyorum. Mehmetçik Vakfı'nın bir armağanıdır efendim. Benim küçücük jestlerime karşı beni böyle mutlu etti.
Mehmetçik Vakfı'nın kabul salonunun duvarları ilk bağışçıların, vasiyetinde servetini vakfa bırakanların ve vakıf için ayrı bir önemi olan sanat güneşi Zeki Müren'in fotoğraflarıyla ve bilgileriyle donatılmış.
Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nın vakıf senedinde yazılı amacını gerçekleştirmek için bağış gelirleri çok büyük bir önem arz ediyor. Zaten gelirlerimize baktığımızda önemli bir bölümü bağışlardan sağlanan gelir oluyor. Dolayısıyla e, hiçbir devlet desteği olmayan bu vakfın bağışlar sayesinde ayakta durabildiğini görüyoruz. Bizim hedef kitlemiz vatani hizmeti esnasında şehit olan ve herhangi bir şekilde hayatını kaybeden e, Mehmetçiklerimiz ile e, gazi ve engelli duruma düşen Mehmetçiklerimizi hedef kitlesi olarak alıyoruz. Onlara yardım yapıyoruz. Şehitlerimizin yakınları ile gazilerimize ve engellilere. Örneğin bir misal vermek istersem, şu ana kadar toplam iki yüz on iki milyon Y T L kuruluşundan bugüne kadar yardım yapmıştır bu vakıf.
Vakıf binasının ikinci katında adı Mehmetçik Salonu olan bir toplantı salonu var. Burası yardımsever vatandaşların ve firmaların bağışlarıyla dekore edildi. Binanın her yerinde küçük müzeler göze çarpıyor. Bağışçılardan ve vakıf tarihinden fotoğraflar burada sergileniyor. Burası özellikle Kurban Bayramı zamanında bağışları organize etmek amacıyla kullanılıyor. Mehmetçik Vakfı'nın bir diğer faaliyeti de yılda bir kez çıkardığı ve ücretsiz olarak dağıtılan Mehmetçik Vakfı dergisi. Vakfın yirmi beşinci yılını kutladığı bu yıl dergide tüm yirmi beş yılın özetine ve değerlendirilmesine yer veriliyor.
Mehmetçik Vakfı dergisi ilk kez bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde çıkarıldı. Ee, kuruluş amacına gelince işte bizim asıl hedef kitlemiz olan Mehmetçiklerimiz, yani şehit olan ya da hayatını kaybeden Mehmetçiklerimizin yakınları ile gazi ve engelli Mehmetçiklerimiz ve onların yakınlarına hitap etmek amacıyla.
Şunun altını çizerek söylemek isterim ki e, herhangi bir şekilde vakıf bütçesinden para çıkmamakta derginin maliyeti açısından. Tamamen reklam verenlerin aracılığıyla dergimiz yayınlanmakta.
Mehmetçik Vakfı'nın binasını gezdiğimizde gördüğümüz en önemli yerlerden biri vakfın arşivinin bulunduğu iki oda. Şehitlerimiz ve gazilerimiz diye ikiye ayrılan bu odalar Türkiye'nin terör sonucu kayıplarının da bilançosunu gözler önüne seriyor. on dört bin altı yüz yirmi dokuz dosyanın şehitler odasında, sekiz bin elli sekiz dosyanın da gaziler odasında bulunduğunu öğreniyoruz.
Vakfımızın e, şehit arşivi diye tanımlayabiliriz. Buradaki e, dosyalarda e, şehit Mehmetçiklerimizin kimlik bilgileri, ayrıca e, hak sahiplerinin e, dilekçeleri ve e, vakfın yardım onayı bulunmakta. Yani vakıf tarafından ne kadar yardım yaptığına dair bilgiler de bu dosyalarda bulunmaktadır. Şöyle bir dosya açıyorum. İşte dosyada gördüğünüz gibi şehitimizin resmi ve işlem sırasına göre baştan itibaren e, alacak olursak en başta şehit haberini alır almaz yaptığımız işlem var. Örneğin bu şehitimiz yirmi dört Mayıs iki bin yedi tarihinde şehit olmuş ve aynı gün vakfımız tarafından bilgi alınmış ve şehitimizin cenazenin namazının kılınacağı yerde ve mezarın bulunduğu yere kadar bilgilerimiz burada mevcut. Biz bu haberi alır almaz hemen ailesine bir taziye mektubu yazıyoruz. Taziyede bulunuyoruz ve vakfımızın yardım yapması için ne gibi bir belge bize göndermesini yazıyoruz. Daha sonra birliğiyle yazışma yapıyoruz. Birliğinden bu olayla ilgili bilgi istiyoruz. Bu da gördüğünüz durum belgesi şehadet olayını açıklıyor. E, okuma arzu ederseniz bilgi verebilirim. E, üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'nın yirmi iki Mayıs iki bin yedi gün ve harekat emriyle operasyon icra edilmek üzere saat sıfır altı otuz sularında Siirt'ten e, Yavuz Oyma'ya hareket eden dördüncü Komando Tabur Komutanlığı'na ait konvoyun Şırnak Taşkonak Yavuz Oymak mevkiinde geçişi esnasında saat sıfır sekiz otuz sularında terör örgütü mensuplarınca yola döşenen uzaktan komutalı mayının patlaması sonucu e, iki yüz elli üç bin seksen beş plakalı Mercedes araç ağır hasar görmüş, içinde bulunan e, er şehit olmuştur.
Mehmetçik Vakfı'nın Ankara Genel Merkezi'nden çıkarken bizi bir sürpriz bekliyordu.
Ben Ankara Üniversitesi Vakıf Lisesi'nin okul başkanıyım. on beş yaşındayım. onuncu sınıfım. Böyle bir projede benim de, ben de yer almak istedim. Mehmetçiğe yardım hakkında konusunda. Böyle.
Nereden aklınıza geldi Mehmetçik Vakfı'na bağışta bulunmak?
Televizyonlarda görüyorduk. Bir, herkes yardım ediyor. Dedim, öğretmenime dedim, İbrahim hocama. Biz niye yapmayalım? Biz de yapabiliriz dedim. Arkadaşlarımla konuştum. Onlar da bugünkü harçlıklarından bize de para verdiler. Biz de böyle bir şey yaparak Mehmetçik Vakfı'na geldik ve paramızı teslim ettik. Yardımımızı.
Ne kadar bağışta bulundunuz?
altı yüz milyon yardımda bulunduk, bağışta bulunduk.
bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulan Mehmetçik Vakfı'nın ilk temsilciliği ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da kuruldu. İstanbul temsilciliği şu an on beş ayrı ilin vakıf faaliyetlerini düzenliyor. Biz de bu çalışmaları yerinde izlemek için İstanbul temsilciliğini ziyaret ettik.
Mehmetçik Vakfı'nın e, bağışların gittikçe art, artması ve e, Türkiye satına yayılmış olması e, bu temsilciliklerin açılmasına ihtiyaç duyulmuş bu dolayısıyla. E, İstanbul, e, İzmir, Samsun ve Adana'da da temsilciliklerimiz var. Biz on beş vilayete bakıyoruz.
Öyle mi? Hangi vilayetler İstanbul'a bağlı?
Evet, e, biz Zonguldak, Bilecik, e, Balıkesir hattının, onlar dahil, kuzey ve kuzeybatısındaki vilayetlerin Mehmetçik Vakfı ile ilgili faaliyetlerinden vakfı, e, temsilciliğimiz sorumlu. E, bizim iki türlü yardım şeklimiz var. Birisi birden, bir defada yapılan yardımlar, ikincisi de sürekli yapılan yardımlar. Bir defada yapılan yardımlar, e, şehadet ve ölümden sonra yapılan yardım bir tanesi. Efendim, e, maluliyet yardımı, yani gazimize ve engelli olan e, er ve erbaşımıza yapılan yardım. E, bir başka yardım da doğum yardımı. E, bu şöyle, hani şehit veya gazi olan e, Mehmetçiğimizin o sırada eşi hamileyse ve o, o çocuk doğum yaptıysa, yapıldıysa ona bir yardım. E, bir de Mehmetçik Sigorta şirketimizin e, başlangıçta çok cüzi bir miktar alarak erlerimizden, ki gücü olmayanlara bizzat birlik komutanları yardım ediyor. O da on milyon, bir yıllık on milyon, yok on, on beş aylıksa on beş milyon, on sekiz aylıksa on beş milyon. Öyle çok cüzi bir para vermek suretiyle sigorta yaptırıyoruz. Ve bunun sonunda başına herhangi bir felaket gelirse Mehmetçiğin, on iki bin Y T L esas alınmak suretiyle daha aşağıya doğru çeşitli toplu para veriliyor. Sigorta tarafından destek yap, mali destek yapılıyor. Sürekli yardımlarımız var. Onlar da şöyle. Bir tanesi gazi ve engelli Mehmetçiklerimize, tabii e, takdir edersiniz e, bakıma muhtaç olan e, kol, bacak gibi şeyleri var. E, onların bakımı için bir yardım var. Aylık olarak veriliyor. E, bir de onların çocuklarının, şehit ve gazilerin çocuklarının üniversite seviyesi dahil öğrenim yardımlarımız var. Şimdi biz Türk e, Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı olarak e, kurulduğumuz on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen ikiden bugüne kadar, yani yirmi beş yıldır toplam e, yirmi dokuz bin beş yüz dört kişiye e, yardım yapmış durumdayız.
Gelen giden ziyaret edenler oluyor mu?
Çok sık.
Öyle mi?
Çok sık.
Ne soruyorlar mesela?
Hatta sohbete dahi çok geliyorlar. E, sevgilerini, e, gurur duyduklarını, e, şeref duyduklarını söylemek için, e, bizimle birlikte olduklarını söylemek için de gelenler var. Bağış yapmak için de çok sık gelenler var.
Biz röportajı yaparken Kadınlar Birliği de bağış yapmaya geldi.
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Türk Kadınlar Birliği'nden geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ee, her yani dönem dönem mi gelirdiniz, bağış yapardınız, yoksa bu son kampanya çerçevesinde mi geliyorsunuz?
Dönem dönem üyelerimiz gelirlerdi. Fakat son e, kampanya bizi kamçıladı tabii.
Hı hı.
E, olaylar çünkü çok yıprattı, hepimizi çok yıprattı. E, üyelerimin yoğun e, isteğiyle ve şartlı bağışlarıyla biz bu bağışı e, gerçekleştirdik. Türk Kadınlar Birliği adına gerçekleştirdik.
Anladım. Her zaman ama Mehmetçik Vakfı ile herhalde.
Tabii tabii tabii. Kurbanlarını falan Mehmetçik Vakfı'na arkadaşlarımız veriyordu, bağışlarımızı yapıyordu.
Mehmetçik Vakfı'nın Ankara'da harçlıklarından biriktirdiği paralarla bağış yapmaya gelen küçük çocuklar gibi İstanbul'da da destekte bulunan bilinmeyen kahramanları var. Öğrendik ki İstanbul temsilciliğinin en büyük destekçilerinden biri bir simitçi.
Adınız soyadınız nedir?
Muharrem Tunca.
Muharrem Bey, biraz ilginç bir simit tezgahı sizinki. Her tarafında şiftler var. Mehmetçik Vakfı'ndan geliyoruz biz. Bir haber yapacaktık da siz de galiba her ay oraya bağış yapıyor musunuz? Neden?
Ee, şimdi ben bunu yirmi seneye yirmi seneye yakındır yapıyorum. Mesela sattığım peynir ayrandan kalan bir kutuda beş yüz bin lira kar kalıyor. Bunu Biriktiriyorum, kumbaraya atıyorum veyahut da arabayla geçip de para üstünü önemsemeyen üç yüz beş yüz bin lirayı onu ben ayırıyorum, kumbaraya atıyorum, cebime koymuyorum. Onu kumbarada biriktirip her on beş günde, yirmi bir günde bir fiil oraya bağışlıyorum.
Yani neredeyse her ay Mehmetçik Vakfı'na bağış.
Her on beş günde bir.
Her on beş günde bir hatta.
Her on beş günde bir.
Peki yani e, benim aklıma şöyle bir şey geldi. Böyle bağış yapanların genelde ailelerinde bir şehit vardır, gazi vardır. Var mı?
Bizim ailemizde şehit yok. Ülkemizi seviyoruz. Ülkemiz çok güzel. Dört dörtlük bir orduya, dört dörtlük bir ülkeye sahibiz. Biz bunların değerini bilmezsek vatandaş olarak hiç kimse bilemez.
Peki müşterileriniz ne tepki veriyor buradaki bu şiftlere, teşekkür belgelerine?
Ee, Kızıltoprak halkı çok memnun. Zaten oldum olası biz bunu yapıyoruz. Ve de e, gururla yapıyoruz yani. Biz her zaman askerimizin de, ordumuzun da, ülkemizin, devletimizin de yanında olduğumuzu toplum olarak herkesin bilmesi gerekir.
Peki e, şu şiftlere bakalım mı? Nedir bunlar mesela?
Tamam.
Bu iki bin yedi yirmi iki Haziran'da verilmiş. Size teşekkür.
Bu teşekkür belgesi.
Bu?
Bu e, yatırılan para, yani bu tamamını kapsamıyor paranın ama daha var üç yüz beş yüz milyon kadar.
Burada da bayağı bir bin seksen dört Y T L bağışlamış.
Fa- daha fazla.
Daha fazla hatta bağışlamışsınız.
Daha fazla. Evet.
E siz bu simit satmaktan bu kadar kazanabiliyor musunuz?
Simitten kalan kar değil bu. Simit, simit kendi ke-, geç, ailemin geçimi için. Bu para üstüne almayanların parasıyla, peynirden gelen ufak karlarla yap, biriken para bu. Bu kumbara burada gizlidir. Hiç kimse görmez, hiç kimse atmaz. Buna birikir.
Ne kumbarası o? Ha.
Buna atarım ben, burada biriktiririm bunu. Asla hiçbir müşteri atmaz, kimse de atamaz. Toplamam.
Anladım.
Bu sadece Mehmetçik Vakfı'na.
Mehmetçik Vakfı'na ver.
Mehmetçik Vakfı Genel Merkezi'nde ve temsilciliklerinde toplam altmış kişinin canhıraş şekilde çalıştığı bir vakıf. Özellikle terörle mücadele kahramanlarına destek kampanyasıyla tüm Türkiye'nin gündemine oturdu. Ama Mehmetçik Vakfı aslında tam yirmi beş yıldır yardımseverlerinin bağışlarıyla şehit yakınlarına ve gazilere en büyük desteği veriyor. Ve Türkiye'nin terörle mücadelesinde geride kalanlara ilk yardım elini görünmez kahramanlarıyla Mehmetçik Vakfı uzatıyor.